Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball dört serisinde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz en son şey Yeşil Tepelerin boss'unu yenmiştik ve orman derinliklerine geçmiştik. Ee, on altıncı bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Seviye on altı. Burada neler var acaba? Yıldızımızı aldık. Tamam. O kötü kare. Patlatayım mı onu? Aa dur. Bak şöyle. Ah!
Ne oldu?
Ezildi. O, o nasıl bir şeydi ya?
Ne oldu orada ben anlamadım ya.
Ben de. Direkt orada. Aa, oraya girmeyeceğiz. Bak. Önce o kötü kareyi patlatacağız demek. Gel. Güm. Oy pat. Zıpla. Ay.
Geri geriden koşarak ya.
Uy.
Heh.
Hı. Gel. Aa, nasıl oluyor ya?
Allah Allah, oraya girince niye patlıyor ya?
Nasıl oluyor ya?
Demek ki oraya girince patlıyor.
Tamam, anladık. He dur bak. Şimdi oldu bak.
Heh.
Bak şimdi patlatabilirim. Ye ye gel buraya.
Heh.
Güm. Ha ya.
Oldu.
Oldu şimdi. Seviye on yedi. Burada neler var acaba? Hiç bilmiyorum. Testere mi var? Ne var ya orada ya? Ay zıplamadı. Zıplasana. Ay <laughs> iki, iki çiftli zıplama mı oldu? <gasps> Testere geldi. Oy. Oh, ya bu testereler çok gıcık.
Niye o yıldızı almadın? Heh.
Testereler çok zor. Yeah! <laughs> Testereyi kandırdım. Oy. İki tane var.
Üf.
Uy. Seviye on sekiz. Ah, zıpla. Tamam. Oo, uy, iki tane var hem de. Gel. Gel patlatayım seni. Güm. Oo! Süresi yok bunun, bu normal düğme.
O ne oldu ya? O ne?
Ee, bak yukarıda bir şey açıldı galiba. Kötü Neredeyse öldürüyordu beni. Dur ben şurada bir bekleyeyim ya. Heh. Al. Ah.
Nasıl zıplandım, tamam. Aa bak aşağıdaki düğme burayı açmış.
Hmm.
Oo güm.
Oh, kafasına indin.
Tepesine indi. Çok zor burası.
Yine testere geldi.
Testere. Yine testere geldi. Aldım yıldızımı. Burası çok zordu ya. Bu ne? Gel. Hıy. Ah, hayır ya.
Hmm.
Demek ki bak.
Çıkamadın.
Bak anladım bak. O testere orada ya. Bak şimdi o gitsin. Geri gelecek ya. Ben zıplayacağım, onu devireceğim. Hızlıca karşıya geçmem lazım.
İlk önce şu yıldızı al bence.
Yok yok.
Yakındaki.
Önce şunları bir toplayayım. Hıy. Testere sakın paramparça etme beni.
Kırmızı top çok şaşkın.
Hayır korkuyor.
Korkuyor.
Koş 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 koş.
Evet, aferin.
Of üf be. Ay. Ah. Bu ne?
Hmm. İçeriye girip çıkıyorlar.
Ay. Salıncaklar. Bu ne?
Oo, ninja kare.
Ninja. Bu ne?
O da zıplaya zıplaya geliyor.
O iki vuruşluk bu. Oh. Ninja.
Bu sefer o sana vurdu.
Ninjalar çok zor.
Hı.
Ay, çerezlik olanlar geldi. Aldım yıldızımı, karşıya geçtim. Aa, geçemedim. Ay. Ay.
Bekle biraz, bekle. Çok acele ediyor.
Oo, nasıl yaptı? Oy. Görünmüyordu bir de.
Ne oldu?
Oo.
Ha, kapı açıldı.
Ha, burası açıldı. Ve seviye yirmi. Bu ne? O yerde bir şey var.
O öbür taraftaki girip çıkıyor. Şimdi öbürü girip çıkıyor.
Ay.
Kafasına düşür.
Güm.
Tuzak kurdum.
Hı hı. What? Dur be. Aa, üzülmüyor bak. Aa, patlamadı ki. Aa, ittir ittir ittir. Aa, ninja kare. Ninja karenin üstüne üst düşüreceğim ya. Ben İn, indim aşağı. Koş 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 koş. Onu patlatacağım ben.
Oha!
Atladı üstünden.
Hayır, atladı mı?
Top, kay, e, o marangoz odunun üstünden atladı.
Bastık. Aa, açın. Kolay bir. Yeee. O keklik oldu. Ay düştüm ya. Tüh. Yine çıkarız ki. Yoo. Oo, çapraz tam şu kenarına atladı. Bekleyelim az.
Tamam ben.
O dibime gelmiş. Bak bak. Buradan karşıya geçeceğim. Bak ninja karenin üstüne üstüne geleceğim. Bak şimdi.
Şu yıldızı al.
Bak bak. Dur. Üstüne ineceğim senin. Uç, çok dibimdeydi. Oo.
Hı, kapı açıldı.
Tamam. Şimdi biz karşıya geçeceğiz. Ama o, o işte çok zor. Üç. Ah iyi.
Ah, alamadın.
Evet ama ben de karşıya geçemedim. Ve güm oldum.
Hı.
Aa, çerezlik. Al sana. Patlat seni. Aa, dur.
Aa, kaldı mı?
Ay tekrar. Evet tekrar. Ta en baştan başlattı oyun ya. Aldım tamam. Zaten biliyoruz. Oy. Gel şimdi ya. Gel. Gel. Hop. Ay ya. Oo. Hı, tamam açtım. Aç.
Oraya çıkmıyor mu oradan?
Bilmiyorum, hiçbir çıkmadı.
Deneseydim bir kere.
Hı, bak böyle çıkıyor biliyor. Ve güm. Ha bak böyle tamam.
Hı hı.
Şimdi oldu. Ay dur aldım. Ay zıpla. Tamam.
Ah, düştü.
Ah ya hadi be. Gel buraya. Oy. Oy nasıl hareket o?
Evet.
Dur bekleyin burada.
Bekle bir.
Bekleyeyim az. Onlar bir açılsın. Hı?
İndim tepesine. Oh.
O da sana indi.
Yok yok, kenarını bak, onun üstüne atlamazsak, yanına gelirsek eğer can, bizim canımız gidiyor. Üstüne <gasps> ninja kare al. Ay süreli ya. Oh. O zıplayınca ben de zıpladım.
Bekle.
Hayır. Ya bu ninja kareler çok zor. Oo, <laughs> nasıl vurdun?
Bekle bekle.
Oh be.
Aşağıdaki düğmeye bas.
Söyle bu. Nasıl? Oo.
Hemen geri gitti.
Ay bu ne? Kötü kare var. Ay diri diri güm. Tamam. Ee, sanırım kurşunu karşıya geçireceğiz. O ittir ittir. Seni yapıştırayım. Testere mi var?
Evet.
Evet ya, testere ya. Hayır. Çok kötü bu testereler ya. İki tane düğme mi var? Bu ne? Ay yerimiz düğme oldu arkadaşlar. Ha? Geçtik. Seviye yirmi üç. Tamam. Ninja kare yok mu? Ay. Burada ne var? Ay ya, gene mi süreli var ya? Dur bakayım. Aa.
Bu yukarıdaki yıldızı almadın.
Alacağım, bekle. Süre sayıyor bu. Oy. Ve güm.
Oo.
Hayır. Dur. Aa, çıkarım ki. <laughs> Nasıl bu?
Patladı.
Aa, bak.
O da süreli. Hemen gitmen lazım.
Koş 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 koş.
Hadi.
Yes. Ninja mı? Ya bu ninjalar çok zor. Oy. Zıpladım, tamam. Gel. Oo, tepe tak tak. O üstümden zıplarken ben de altından ben, ben de alt.
Bir kere vurdum. Oh.
Şimdi bir tane daha sana. Hmm. Oy. Zıpladım. Tamam. Hayır. Tamam. Aa, o niye öyle? Ta Ay. Hayır ya. Bak bak aşağı düştüm direkt. Çık. Çıktım tamam. Hı. Hmm.
Aa! Hayır, hadi be.
Ay, alamadı.
Olsun. Yine de gidelim biz ya. Seviye yirmi dört. Aa, orada ninja kare var. Onu öldüremeyiz çünkü orada testere var. Aa, bir kötü kare. Ben de öleceğim diye korktum. Üç tane mi? Bu ne? Açtım. Ne oluyor?
Testereyi çalıştırdın. Testere onları da patlatıyor.
Aa! Testere nasıl? Bu ne? Hala hareket ediyormuş bu testerede.
Evet.
Aman. Aman yeme bizi. Bak biz topuz. Hı.
Hı.
Ay o ne? Bu ne? İki tane süreli var.
Hı, o onu açıyor, o da karşıdakini açıyor.
Dur böyle değil. Hı.
Evet, aferin.
Of. Bu ne? Su varmış. Hmm, tamam. Bir sonraki videomuzda galiba ormanın derinliklerindeki boss'u görebilecek miyiz acaba? Nasıl? Hiç bilmiyorum ben. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.